T R T Haber'in kurucusu Ahmet Böken, on bir Ağustos iki bin on altıdan beri tutuklu. Ahmet Böken'in hikayesi, Türkiye'de hiçbir başarının cezasız kalmadığının ispatı. Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunu olan Böken, on beş Temmuz sonrası gözaltına alındı. Gerekçe, geçmişte Samanyolu Televizyonu ve Samanyolu Haber T V'de muhabirlik, sunuculuk, editörlük, haber müdürlüğü ve genel yayın yönetmenliği yapmış olmasıydı. Oysa gazetecilik tecrübesi ve başarıları sebebiyle T R T'ye davet üzerine gitmişti. T R T ikinin kapatılması sonrası on sekiz Mart iki bin onda kurulan T R T Haber'de en çok emeği olan isimlerin başında Ahmet Böken geliyordu.
Sevgili seyirciler, iyi geceler. Bu akşam neler oluyor da darbeleri konuşacağız.
T R T'de nadir görülen bir şey oldu ve onun döneminde T R T Haber bütçesi fazla verdi. T R T Haber, Böken'in yönetiminde kısa sürede başarıyı yakaladı. İki yıl içinde B B C, Rusya Today, Fransa yirmi dört, Sky News kanallarını geride bırakarak Avrupa'nın en popüler televizyon kanalı seçildi. Aldığı ödülü ekibine armağan etti. on yedi Aralık iki bin on üçteki yolsuzluk soruşturması sonrası kızağa çekildi. on beş Temmuz kontrollü darbesinin ardından T R T'den ihraç edildi ve tutuklandı. Gözaltında işkence gördüm. Ankara Emniyetinde sekiz gün boyunca çok kötü şartlar altında tutuldum. Bu süre içinde fiziksel şiddete ve işkenceye, tehditlere, aileme ve şahsıma yönelik küfürlere, psikolojik baskıya maruz kaldım. Ortamda öyle ağır bir baskı vardı ki yapılan kontrollerde doktorlar fiziksel şiddetin izlerini görmüş olmalarına rağmen yanlarında bulunan polisten korkarak işkenceyi kayıt altına almaktan korktular. Yıllar boyu ülkesine ve yaşadığı topluma, demokrasiye ve insan haklarına saygı çerçevesinde katkıda bulunmuş bir gazeteci olarak maruz bırakıldığım fiziksel ve psikolojik şiddet ve baskı insan onurunu telafisi imkansız biçimde zedeleyecek türdendi. Böken hakkında hazırlanan iddianamede somut hiçbir suçlama yoktu. Yargılama safahatı çok daha garipti. Ankara on sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen ve aylarca devam eden davada çeyrek asırdır gazetecilik yapan Böken'e Bankasya'da neden hesabı olduğu gibi terörle ve T R T'yi zarara uğratmakla ilgisi olmayan sorular soruldu. Böken, ben sadece gazetecilik yaptım dedi. Ben meslek hayatım boyunca sadece gazetecilik yaptım. bin dokuz yüz doksan yedi yılında sarı basın kartı sahibi oldum. T R T'den önce çalıştığım kurumlardan dolayı suçlanmaktayım. Öyle bir şey söz konusu olamaz. Yasal faaliyette bulunan kurumlarda çalışmak suç teşkil etmez. Ayrıca burada yine gazetecilik ve habercilik yaptım. Herkesin gözü önünde çalışıyordum. Normalin dışında gizli bir şekilde terfi yapmadım. Ahmet Böken'le ilgili suçlamaların dayanağı, geçmişte sorun yaşadığı iki eski T R T çalışanının verdiği ifadeydi. Oysa aynı davada lehe ifade veren çok sayıda başka mesai arkadaşı da vardı. Böken, suçlamalara T R T Haber'in göreve geldikten sonra yakaladığı başarıyı anlatarak cevap verdi.
iki bin on yılında arkadaşlarımla beraber T R T Haber kanalını kurduk. Kurucu Genel Yayın Yönetmenliği görevini üstlendim. iki bin on iki yılı içinde Avrupa'nın en iyi haber kanalı ödülünü aldık. Ayrıca B D D K'nın denetiminde yasal faaliyette bulunan Bank Asya'da işlem yapmak, para yatırmakta suç olmaz. Ben ülkeye hizmet etmekten başka bir şey yapmadım, beraatımı isterim. Ancak on beş Temmuz yargılamalarındaki ezber değişmedi. Karar çok önceden verilmiş ve yüzlerce gazeteci gibi Böken'in de kalemi kırılmıştı. Nisan iki bin on dokuzda dokuz yıl dokuz ay hapis cezasına çarptırıldı. Evli ve iki çocuk babası olan Ahmet Böken, Akşehir T tipi cezaevinde kalıyor.